Merhaba. Bugün 3. YouTube videomla karşınızdayım. Sizlere bugün StyledetoX'un yepyeni paketi olan bir haftalık kombin paketimden bahsedeceğim. Öncelikle bu paketten yararlanmak için daha önce çalışmış olmamıza gerek yok. Tabii ki de çalıştıysak bu sizin lehinize. Neden? Çünkü sizi tanıyor olacağım, dolabınızı biliyor olacağım ve bütün kıyafetlerinize hakim olacağım. Fakat tanışmıyorsak da hiç sorun değil. Tanışırız. İsterseniz Zoom üzerinden, isterseniz yüz yüze bir saatlik bir tanışma toplantısı gerçekleştiriyoruz. Sizi tanıma amaçlı birkaç tane soru yöneltiyorum. Böylece sizin hakkınızda ve hayatınız hakkında gerekli bilgileri ediniyorum. Bunlar doğrultusunda sizinle belirlediğimiz gün ve saatte evinize geliyorum ve hayatınızı kolaylaştıracak toplamda 7 tane kombin hazırlıyorum. Bu kombinlerin hepsi sadece sizin iş ve özel hayatınıza uygun kombinler oluyor. Ve siz bunlar için her sabah dolabın karşısına geçip düşünmek zorunda kalmıyorsunuz. Ve bu sizin için çok pratik bir yöntem oluyor. Dilerseniz bunu sürekli olarak tekrarlayabiliyorsunuz. Ya da dilediğiniz herhangi bir sıklıkta bu paketi tekrar satın alabiliyorsunuz. StyledetoX'un diğer hizmet paketleri hakkında teker teker YouTube videosu çekmeye düşünüyorum. Dilerseniz takipte kalın, dilerseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.